Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere skin nasıl skin yapılır onu göstereceğim. İşte ben bunu yapmıştım videoda önce. Şimdi mesela şuna bir tıkladım beyler. Bu yüklenecek. Veya şu daha basit gibi. Yani siz burada profesyonel de yapabilirsiniz. Ben şimdi burada mesela ceketinin şu renk olmasını istiyorum. Ona şunu yapıyorsunuz ve yapmaya başlıyorsunuz. Beyler yanlış yaptık şuraları. Yani direkt şurada aslında daha kolay. Hemen neredeydi? Ha bu. Buradan daha kolay. Ben buradan yapmayı tercih ediyorum. Yani buradan gelip yapabilirsiniz. Böyle istediğiniz türlü skin yapabilirsiniz. Burada mesela rainbow yapın. Mesela şuna bastınız böyle. Mesela şuna basalım. Böyle. Böyle. Böyle gördüğünüz gibi bunu her türlü ayarlayabiliyorsunuz. Sonra şunu yapalım. Gördüğünüz gibi böyle. Yani beyler ben buraya gidelim, saçınız bu renkte yapalım. Yani size kalmış beyler. İsterseniz bunu sıfırlayıp kendiniz de yapabilirsiniz. Zaten siz buraya geldiğinizde ilk başta size sıfırlanmış olarak gelecek. Hemen mesela burada ben bunu indirmek istiyorum. Skin güzel olduğunu düşünüyorum ve bunu indirmek istiyorum diyelim. Hemen buradan neredeydi oraya? Buradan save beyler. Hemen gördüğünüz gibi buradan çıkıyor. Burada ismini video koyalım. Hemen buraya da sayfa yazalım. Sağ yazdık buraya mesela. Hemen burada Download'a basıyoruz. Bu indire basıyoruz. Burada zaten direkt indirilecek. İndirildi zaten. Hemen şunu şöyle atalım. Hemen açılıyor. Açılsın bir. Yani gördüğünüz gibi böyle kendi skinimiz oldu beyler. Yani böyle kendi skininizi yapıp eğer premium hesabınızda varsa bunu ona ayarlayıp kendi skininizi kullanabilirsiniz ve yani başkalarından bir farkınız olur yani beyler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Öbür videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.